Merhaba, hoş geldin. Pekiştirme 1'e başlayacağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Neler yaptık? Peki, standart soruları bitirdik. ÖSYM tarzı soruları bitirdik prizmalarda. Şimdi geldi pekiştirme sorularıyla biraz daha konuyu pekiştirelim. İkimize de iyi dersler diliyorum. Bol şans, başarılar. Gelelim birinci soruya. Birinci soruda ne yaptık? Evet, açık bir şekil verilmiş. Şekil okuyalım. Şekilde açınımı verilen dik üçgen dik prizma. Evet, dik üçgen dik prizma. Dik üçgen dik prizma olduğu için buralar dik üçgen olduğundan dolayı 90 derecedir. Doğru mu? Yani şurada yan tarafta ben şeklin kapalı halini çizdim. Daha iyi anlaman açısından tepe açısından 90 derece olduğunu görmeni istedim. Tamam. Evet, verilenler var. Yüksekliğimiz, yan yüz yüksekliğimiz 20 cm. Taban ayrıtımızın bir kenar uzunluğu 16'ya 9 olarak bölünmüş ki şu üçgende aslında öklit var. Doğru mu? Burada öklit var. Burada öklit bağıntısı kullanabilir miyiz değerli arkadaşım? Şimdi o zaman biz burada öklit kullanalım. Ne dersin? Bizden istenen şey nedir? Prizmanın yüzey alanı. Prizmanın yüzey alanı burada da belirtmişim. Hem taban alanı hem yanal alanı ile toplamını tamamı yüzey alanı verecektir bize. Dolayısıyla bizim taban ve yanal alanları bulmamız lazım. Yanal alanı bulmamız için de taban ayrıtları bulunması gerekiyor. 25 ise burası 25. Ancak şu kenar buraya eşit kapandığı zaman bu da buraya eşit olduğu için bu kenarları da bulmamız gerekiyor. Öncelikle h kare eşittir p çarpı k'dan, yani 16 çarpı 9'dan h eşittir. Ne yapacaktır değerli arkadaşım? 12 yapacaktır. Doğru mu? Evet, h yüksekliğimize üçgenin içindeki yan yüz yüksekliğine 12 birim dersek 9, 12, 15'ten EM 15, 12, 16 burası da 20 birim olacaktır. Doğru mu? Yani şu EN uzunluğu 20 birim, EM uzunluğunda Pisagor'dan 15 birim çıkmıştır. Dolayısıyla 20 ise burası 20, burası da 15 oldu. O zaman hemen yazıyorum. Nereye diyoruz? DN. Evet, şuraya kısa kenar olana 15. Yüksekliğimiz, tabanımız 25. Burası da 20. Değil mi? Yan yüz yüksekliğimiz nedir değerli arkadaşım? 20 santimetredir. Tamam, artık bütün argümanları bulduk. Şimdi gelelim soruyu çözmeye. Şimdi yanal alanı bulalım. Taban çevresi çarpı yükseklik dedim mi? Yanal alan, bunları detaylı bir şekilde anlattık mantığıyla beraber. Taban çevresi. Taban çevremiz nedir? 15, 20, 25. Bunları toplarsak 60. 60 çarpı yüksekliğimiz nedir? 20. Bu da ne yapıyor? 1200 mü yapıyor? Evet, 1200 Santimetre kare. Şimdi şurasını bulduk, 1200 santimetre kare. 1200. Artı 2 tane taban alanı. Tabanımızın alanı nedir? Dik üçgenin alanı, doğru mu? 15 çarpı 20 bölü 2. Bunlar sadeleşecek olur ki 15 çarpı 200 kaça eşittir? Ne yapacaktır? 300 mü? Evet değerli arkadaşım, 1200 artı 300 o da eşittir 1500 santimetre kare olacaktır. O zaman bizden istenen sorumuzun doğru cevabı nedir? 1500 yani B seçeneğidir. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci soru, tabanı düzgün altıgen olan dik bir prizmanın tabanının bir kenarı 6 cm ve yüksekliği 9 cm'dir diyor. Tabanın bir kenarı. Ben yan tarafta şekli çizdim. Daha iyi görselleşmesi açısından bir ayrıtımız 6 cm ve yüksekliğimiz de 9 cm'ymiş. Hay hay. Şimdi bu prizmanın diyor yanal alanı kaç santimetre karedir diyor. Yanal alandan bahsettiğimiz neydi yanal alan? Burası yanal alan eşittir taban çevresi çarpı yükseklik. Hay hay. Tabanımızın çevresi 6, 6, 6. Bu düzgün altıgen prizma olduğu için o zaman hemen gelelim yanal alana, taban çevresi çarpı yükseklik demiştik. Çünkü buralar 6 birim, burası 9. Buralar 6'şar birimde değil mi değerli arkadaşım? Evet. O zaman 9 kere 6 54 değil mi? 54'ten kaç tane var? Yan yüzdeki 6 tane yüzü kadar var. O zaman ne diyoruz? Taban çevresi yani 6 çarpı 6 bu taban çevresi çarpı yükseklik 9. Buradan ne gelecektir? 36 çarpı 9. Buradan sorumuzun doğru cevabı 324 santimetre kare gelecektir. O da sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğu demektir. Hemen gelelim 3. soruya. Her sorunun yanında bu şekilde detaylı bir çizim yapmaya çalışıyorum. Daha iyi anlaman için bunun bir kere de altını çizmek istedim. Evet, yanda verilen ikizkenar yamuk dik prizmada AB'nin iki katı DC o da eşittir 12 diyor. AB'nin iki katı DC'ye eşittir. DC neresi? Burası, yani şu yukarıdaki kenarda DC, MN ile DC eşit olduğu için buraya 12, buraya 6 diyebiliriz. Doğru mu? AD eşittir BC, o da eşittir DN. AD 5, BC 5, o da eşittir DN. Yüksekliğimiz de 5. Şimdi dolayısıyla bunun şu yamuk, ikizkenar yamuk olan kenarını burada çizmeye çalıştım. Yan yüzü 5 santimetre, tabanımız 12, şu üst tabanımız 6. Burası da 6 olur ki tamamı 12 olduğu için değerli arkadaşım 12'den 6'yı çıkarttık. 6, 3, 3 olarak İki eşit parçada bölünüyordu değil mi? İkizkenar yamukta. Dolayısıyla tabanımızın yüksekliği kaç santimetre çıkacaktır? Özel üçgenden, şuradaki özel üçgenden h eşittir 3, 4, 5'ten 4 santimetre çıkacaktır. Bu prizmanın hacminden bahsediyor. Prizmamızın hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Amacımız yüksekliği bulmak, tabandaki yüksekliği bulmamız ama alanı bulmak için idi. Dolayısıyla gelelim taban alanımıza. Nedir taban alanı? Yamuğun taban alanı alt taban artı üst taban, yani 12 artı 6 bölü 2 çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz kaç? Yüksekliğimiz yani yamuğun yüksekliği 4. Bu yamuğun alanı. Ondan sonrasında çarpı yükseklik. Bu katı cismimizin ikizkenar dik yamuğumuzun yan yüz yüksekliği, yani cismimizin yüksekliği 5. Buradan ne yapıyoruz sevgili arkadaşım? 18 bölü 2 9, 36 çarpı 5 burada 180 santimetre küp bizden istenen cismin hacmi olacaktır. O zaman sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? 180, yani E seçeneğidir. Gelelim ara vermeden dördüncü sorumuza. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Umarım anlıyorsundur. Hep devam edelim. Hadi bakalım. Şekildeki dik üçgen dik prizmada. Dik üçgen tabana dik olduğu için burası da dik. Dik üçgen yani buralar yan yüzler birer dikdörtgen oluyor. Dik üçgen dik prizma. Üçgen de dik. Hay hay. Ve evet, ABC açısı 30 derece. Bu açı 30 derece ise buraya da 30 derece diyebilir miyiz değerli arkadaşım? O zaman burası 60 derece. 30'un karşısı 5 ise 90'ın karşısı 10, 60'ın karşısı da 5 kök 3 oluyordu değil mi? Heh. Bu prizmanın hacmi hay hay. Nedir hacim? Taban alanı çarpı yüksekliktir değil mi prizmaların hacmi? Tabanımızın alanı nedir? 5, dik üçgen olduğu için 5 çarpı 5 kök 3. 5 kök 3 bölü 2'dir değil mi tabanımızın alanı? Bu taban alanı yüksekliğimiz soruda verilmiş 4 kök 3 çarpı 4 kök 3 sevgili arkadaşım. Buradan ne yapabiliriz? Buradan evet işlemimize devam edersek 25 kök 3 bölü 2 çarpı 4 kök 3. Kök 3'te kök 3 çarparsak 3, 4'ü 2'ye bölersek 2. Dolayısıyla 50 çarpı 3 ne yapacaktır? 150 santimetre küp yapacaktır. Sorumuzun doğru cevabı dolayısıyla C seçeneğidir değerli arkadaşım. Evet, geldik 5. soruya. Tabanın bir ayrıtının uzunluğu 4 metre ve yüksekliği 12 metre olan eşkenar üçgen dik prizma şeklindeki saat kulesinin her bir yan yüzünde çapı 2 metre olan, dikkatinizi çekiyorum, yarı çapı değil çapı 2 metre olan daire şeklinde birer saat yerleştirilmiştir. İşte şekli burada çizmeye çalıştım. Bu eşkenar üçgen olduğu için her bir ayrıtı 4 santimetre, 4 santimetre yüksekliğimiz kaçtı? 4 metre, yüksekliğimiz 12 metre ve bu saatlerin her birisinin yarı çapı da R eşittir 1 santimetre, 1 metre.
Dolayısıyla bizden istenen şey nedir okuyalım bakalım. Bu kulenin yanal yüzeylerinin saatler dışında kalan bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Yani bizden istenen yer bu bölge, doğru mu? Bu bölgeler. Kaç tane var bu bölgeden? Bu bölgeden 3 tane var. O zaman biz bir tanesinin alanını bulup kaçla çarpalım? 3 ile çarpalım, doğru mu? Buraya A diyelim. Buralar tabii ki 4, 4, 4. Yüksekliğimiz 12. O zaman nedir? Kulenin yanal yüzeyinin saatler için kalan kulenin yanal alan diyelim. Yanal alan, yanal alan, evet, eşittir 3 tane A dedik. Doğru mu? Bu da 3 çarpı A dediğimiz ifade nedir? Dikdörtgenin alanından saatin alanı, yani dairenin alanını çıkartmamız gerekecek. Yani 12 çarpı 4'ten eksi pi çarpı r kare. R'miz kaçtı? 1. 1'in karesi. Tabii ki R'miz de soruda verilmiş, 3 olarak alacağız. Burası 3 yapar. 48'den 3 çıktı 45. 3 çarpı 45. Bu da işte sevgili arkadaşım 135 metrekare yapacaktır bizden istenen tüm bölgenin alanı. O da sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu söyleyecektir. Gelelim 6. soruya. 6. soruya bakıyoruz. Şekildeki düzgün altıgen dik prizma AP eşittir PB. Hay hay, AP eşittir PB. Düzgün altıgen dediği için yan tarafta da açılımını gösterdik. Ve BC 6 cm diyor. BC 6 cm ise bir kenar ayrıtının uzunluğu 6 cm'dir. Doğru mu? Buralar hep 6'şar santimetre. 6'şar santimetre ise iki eşit parçaya bölündüyse burası 3, 3, 6, burası da 3. Şimdi AK'da 18, yani yüksekliğimiz 18 diyor. 18 santimetre. P noktasından bulunan bir karınca verilen yönde yüzeyden hareket ederek CDEF yüzeyinin orta noktası olan O noktasına gidecektir diyor. Yüzeyin orta noktası olan, yani şöyle çizecek olursak biz bunu düşeyde hareket ettiği yolu bulmak açısından karıncanın yüzeyden tamamı iki eşit parçaya böleceğinden dolayı tamamı 18 ise burası 9 olacaktır. Doğru mu? Bu karınca buradan yatayda bu şekilde yol kat edecek mi? Yani şurada da gösterdiğim üzere 6, 3, 6 ve 3 santimetre yatayda da pardon yatayda 12 santimetre. Düşeyde de kaç santimetre yol alacaktır? 9 santimetre yol alacaktır, değil mi? Az önce gösterdiğimiz gibi iki eşit parçaya bölünüyor çünkü. Evet. Dolayısıyla karıncamızın aldığı yol PO diyoruz, değil mi? P burası da O. PO uzunluğuna x diyecek olursak şurada bir dik üçgen oluşacaktır. O zaman 12'nin karesi artı 9'un karesi eşittir x kareden özel üçgendir 9, 12, 15, x eşittir 15 santimetre olacaktır. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? 15, yani E seçeneğidir.
Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuzda ne deniyor? Taban alanı A santimetre kare. Taban alanı A santimetre. A santimetre kare. Ve yüksekliği A bölü 3 santimetre olan bir dik prizmanın, hangi tür prizma olması önemli değil. Yüksekliğimiz, yükseklik, evet, yükseklik neymiş? H, A bölü 3. Düzeltiyorum. Evet. Yükseklik H eşittir A bölü 3 santimetre. Dik prizmanın hacmi. O zaman hacim nedir değerli arkadaşım? Hacim yani V eşittir taban alanı çarpı yükseklik değil midir prizmaların hacmi? Dolayısıyla tabanımızın alanı nedir? A. Yüksekliğimiz nedir? A bölü 3. Bu da eşittir. Hacimimiz. Hacimimiz neymiş? A küp bölü 15. A küp bölü 15. Hay hay. Bu 3 ile bu 15'in 5'i sadeleşir. 15'in 5'i kalır. Burada A çarpı A, A kare. Bununla A kare ile A küp sadeleşir. A kalır. Buradan A eşittir. Yani alan dediğimiz ifade dolayısıyla kaç çıkacaktır? 5 santimetre kare çıkacaktır. A dediğimiz ifade. Yani A da neye eşittir değerli arkadaşım? Yukarıda verilmiş bize. Taban alanına eşittir. Doğru mu? Taban alanına eşittir. Bizden istenen şey nedir? A'dır. O da taban alanı, yani sorumuzun doğru cevabı nedir? 5, yani A seçeneğidir. Devam ediyoruz. Geldik 8. sorumuza. Şekilde yukarıda verilenlere göre dokuzgen tabanlı dik prizma. Bakınız altını çiziyorum. Dik prizmanın yanal alanı. Yanal alan prizmalarda her daim taban çevresi çarpı yüksekliktir. Şimdi şekli incelediğimiz zaman taban çevresiyle ilgili bütün ayrıtlar verilmiş mi? 2, 4, 3. Burası yüksekliğimiz oluyor. Doğru mu? Yüksekliğimiz de h eşittir de 3'tür değerli arkadaşım. Diğer ayrıtı 6, 5 ve 4. O zaman taban çevresi ne olacak? 3 artı 2 artı 3. Evet, 3 artı 2 artı 3 artı 2 artı 4 artı 3 artı 2 artı 4 artı 3 artı 6 artı 5 artı 5 ve artı 4. Çarpı yüksekliğimiz nedir değerli arkadaşım? Yüksekliğimiz h eşittir 3'tü değil mi? H eşittir 3'tü. Bu da eşittir. Ne yapıyor? Topladığımız zaman kaç? 32 mi yapıyor? Evet, 32. 32 çarpı 3 bu da eşittir 96 santimetre karedir. O da sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu söyler.
Gelelim 9. soruya bakıyoruz. Evet, bir üçgen dik prizma, dik üçgen prizma var. Dik üçgen dik prizma var. Şekilde yukarıdaki dik üçgen dik prizma biçimde kapalı bir kapta 3 cm yüksekliğinde su bulunmaktadır. Hay hay. Bu kap APB üçgensel yüzeyi yere gelecek şekilde devrilirse kaptaki suyun yüksekliği kaç santimetre olur? Yani ben bu şekli şu şekilde dikleştirmeye çalıştım. Umarım anlamışsındır. Şekil buraya geliyor. Buraya H diyecek olursak, dolayısıyla buradaki hacmimiz başlangıçtaki hacme ne olacaktır değerli arkadaşım? Eşit olmak zorundadır. Doğru mu? Peki bizden istenen bu hacmi nasıl bulabiliriz bu şekilde? Bu şekilde dikkat edecek olursan üçgen dik prizmaya ana şekil bu kesik olan kısım, yani şu kısmın mavi bölgenin hacmini bulmak istiyorsak tamamından, bütün prizmadan, yani şöyle gösterelim, bütün prizmadan nereyi çıkartmamız lazım değerli arkadaşım? Yukarıdaki K, L, M, N, R ve P tabanlı hacimli bölgeyi çıkartmamız lazım. Doğru mu? Tamamından burayı çıkartmamız lazım. O zaman taralı bölgenin hacmi ve taralı bölge eşittir. Nedir? Birinci büyük cisim, yani V2 tamamına V1 diyecek olursak küçük olan kısma da V2 diyelim. V1 eksi V2 olacaktır. Şimdi gelelim V1'e. V1 nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. Tabanımız nedir? Bu bir üçgen. 3'e 3. Dik üçgen değil mi? 3 çarpı 6 bölü 2'dir sevgili arkadaşım taban alanımız. Çarpı yüksekliğimiz. Yüksekliğimiz kaçtı? 12 idi değil mi? 12. Eksi. Gelelim diğer kırmızı bölgeyle belirttiğimiz cismin hacmine. Onu bulmak için şurayı bir temizleyeyim. Tabana ihtiyacımız var. Doğru mu? Bu bir dik üç, bu bir üçgen. Üçgende ne oranı var? Benzerlik kullanacak olursak orta tabandan dolayı burası 3 ise burası 3 bölü 2 olacaktır değerli arkadaşım. Dolayısıyla bu ikinci kırmızı bölgeyle gösterdiğimiz ikinci bölgenin hacmi ise taban alanı çarpı yükseklik diyecektik. 3 çarpı 3 bölü 2 taban alanı bölü 2 çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz yine 12'dir. Doğru mu? Evet. Buradan düzenlemelerimizi yapalım. 3 kere 3 kere 9 18 bölü 2 9 çarpı 12 eksi 2 kere 2 4, 12 ile 4'ü sadeleştirirsek 3 kalır. 9 27 yapıyor.
Evet, şunu tekrardan çizelim. 27 yapıyor. 9 çarpı 12 108 eksi 27. Bu da eşittir değerli arkadaşım. Nedir? Bu bölgenin hacmi 81 değil mi? Pardon, 81 santimetre küptür. Şimdi bu da niye eşittir? Hemen gelelim sorunun son noktasına, can alıcı noktasına. Şimdi buradaki hacim, yani şu taralı bölge dediğimiz hacim aynı şekilde buradaki hacime eşit olmak zorundadır demiştik değil mi sorunun başında? O zaman bu cismimizin buraya göre hacmini bulmak istersek ne olur? Taban alanı çarpı yine yükseklik. Tabanımız nedir? Yine üçgendir. 3 çarpı 6 bölü 2 çarpı yükseklik. Hay hay h bilmiyoruz. Bununla bu sadeleşecek olursa burası 3 kalır. 3 kere 3 9. Bununla sadeleşir. Buradan h eşittir 81'i 9'a bölersek 9 santimetre yapacaktır. O zaman bizden istenen sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? A seçeneği, yani 9 olacaktır. Geldik 10. soruya. 10. soruda da tabanı 6 kenarlı olan bir prizmanın ayrıt sayısı E, köşe sayısı V, yüz sayısı F olmak üzere V eksi E artı F. Yani bunu biz biliyoruz. Konu anlatımında ben orayı izlemediysen ki izlemeni tavsiye ediyorum. Lütfen izle. Öğreneceğim mutlaka şeyler var. Orada da bunun nasıl geldiğini bütün hemen hemen prizmalarda deneyerek köşe sayısından neyi çıkartıyoruz? Ayrıt sayısını çıkartıp üstünde yüz sayısını eklediğim zaman bütün prizmalarda standarttır. 2 geliyordur. Ben altıgen çizdim. Üst taban, yanal ayrıt şurası biliyorsun. Yan yüz şu yan taraf. Taban alanı burası. Taban ayrıtı da şu mesafe. Yüksekliğimiz bunlar. Bunlar prizmalarda bildiğimiz durumlar değil mi? Ben altıgeni burada çizdim. Şimdi buradaki soruyu düzgün altıgen prizmaya göre yapalım beraber. Oldu mu? Hadi bakalım. Şimdi E'yi bulalım. Ayrıt sayısı E diyor. Ayrıt sayısı. Ayrıt sayımız nedir değerli arkadaşım? 6 tane burada var. 6 tane de tabanda var. Etti 12. 6 tane de yan tarafta var. Etti 18. 3 çarpı 6'dan 18 değerli arkadaşım. Devam edelim. Köşe sayısı V diyor. V'yi bulalım sevgili arkadaşım. Köşe sayısı. Köşe sayısını bulmak istiyorsak burada 1, 2, 3, 6 tane köşe var değil mi? Üst yüzeyde, aşağıda da aynı şekilde 6 tane köşe vardır. Değil mi? O zaman ne oldu? Köşe sayımız değerli arkadaşım 12 oldu. Gelelim F'ye. F'de yüz sayısı. F'de yüz sayısı. Bir tane üst taban var, alt taban var. Bir de yanda 6 tane de yan yüzü var. Dolayısıyla 6, 2 daha 8 tane de şeklimizin yüzü vardır. O zaman V eksi E artı F eşittir. V dediğimiz ifade 12 değerli arkadaşım. E dediğimiz ifade 18 artı F dediğimiz ifade 8.
12 ile 8 toplarsak 20'den 2 çıkartsak 2 çıkacaktır. O zaman sorumuzun doğru cevabı daha önce de belirttiğimiz gibi 2'dir. İstersen sen bunu bu dörtgende de kare dik prizmada da deneyebilirsin. Evet, sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Gelelim 11. sorumuza. Hazır şekiller çizmeye çalışıyorum. Zaman kaybından tasarruf hem de şekli daha iyi görselleştirmek açısından birbirine eş kibrit çöplerin parçalanmadan ucuca yapıştırılarak bir altıgen prizma modeli yapılmak isteyen bir öğrenci en az kaç kibrit çöpüne ihtiyacı vardır? Aslında bu çok basit değil mi? Hiç şekli çizmeye bile gerek kalmadan. Aslında bize şunu söylemeye çalışıyor. Düzgün altıgen prizmanın kaç tane ayrıtı vardır? Az önce gösterdik. Bir önceki soruda toplamda 18 tane olduğunu söylemiş miydik? 6 tane üst taban, 6 tane alt taban ve 6 tane de yan ayrıtlar vardı değil mi? Yani bunu bununla birleştirecek olursak, bunu şurayla birleştirecek olursak, arkadaki ayrıtı burayla birleştirecek olursak, bunu aşağısı, bunu burası, bunu da burayla birleştirecek olursak toplamda 6 tane yukarıda kibrit çöpü, 6 tane aşağıda kibrit çöpü, 6 tane de yan tarafta olmak üzere 18 tane kibrit çöpü kullanarak düzgün altıgen dik prizma oluşturabiliriz değerli arkadaşım. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Gelelim bu bölümün yani pekiştirme bölümümüzün son sorusuna. Aşağıda verilen şekillerden hangisi bir prizmanın yüzeyleri olamaz? Üçgen dik prizma. Bak değerli arkadaşım, şekli yanında verdim değil mi? Bunlar alt taban, üst taban, bunlar da yanal ayrıtlar. Yan yüzleri düzeltiyorum. 3 tane üçgenin 2 tane dikdörtgenin olduğu bir şekil var mı? Zaten yok. Buna bakacak olursak bunlar alt taban, üst taban. Bunlar da yan ayrıtlar, yanal bölgeler, yanal alanlar, yan yüzler daha doğrusu düzeltiyorum. Kare dik ne diyoruz? Kare dik prizma diyoruz. 2 tane yamuk var. 4 tane de dikdörtgen var. Şu dikdörtgen evet biraz daha düzgün çizilebilirdi aslında şekil olarak. Dolayısıyla bu da nedir? Kare, pardon, ikizkenar yamuk, ikizkenar yamuk prizma. Evet. 6 tane küp var. 6 tane dikdörtgen, pardon, kare var. 6 tane karenin olduğu şeklimizde küptü değil mi? Küp idi. Dolayısıyla 3 tane üçgenle 2 tane dikdörtgenle çizebileceğiniz bir katı cisim yoktur. Sorumuzun doğru cevabı çizilemeyecek prizma B seçeneğinde gizlidir. Evet değerli arkadaşım, pekiştirme 1'in sonuna geldik. Evet, şimdi bu bölümü bitirmiş olduk. Birinci ünitemiz bitti. İkinci ünitemiz nedir? Dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizmasının konu anlatımında görüşmek üzere. Hoşça kal.